Herkese merhabalar. Güneşli bir İstanbul'dan herkese selamlar. Türkiye'ye geldim. Burada biraz çekimler yapacağım sizler için. Şu an Kırmızı Şeytan Alfa Romeo Giulietta çekimi yapacağım. 2014 model bir araç. 2016 çıkışlı. Çelik jant. Bu yan aynaları fabrika çıkışı böyledir. Sonradan boyanma falan değil. Gümüş renkli. Şu amblemi ise yarışlarda kullanılan Alfa Romeo'nun amblemi. Araç dışarıdan bakıldığı zaman iki kapılı gibi görünüyor fakat dört kapılı bir araç. Şuradan açılabiliyor. Muazzam bir araç. Yani hatchback kategorisindeki en iyi araçlardan biri. Yani kullanımı çok keyifli. Aracın sürüş keyfi apayrı. Diğer araçlara göre bambaşka. Kasası çok hem kibar hem çok spor bir havaya sahip. Zaten İtalyan <laughs> aracı olduğu için klas bir araba. Aracın içini de çektiğimiz zaman arkada da kliması var. Araç düz vites. Bluetooth, dijital kamera, dijital klima, affedersiniz, mevcut bu araçta. Aracın sürüş modları da var. 3 modu var. Spor, ekonomik ve kış şartlarına uygun bir modu var.
Aracın içi çok rahat. Yani şöyle arkaya oturduğunuz zaman dizimi görüyorsunuz. Bayağı bir mesafe var. Yükseklik de çok iyi. Yani arabanın arkasında oturduğunuz zaman hiç dar değil, çok geniş, çok rahat şekilde bu araçla sürüş keyfini veyahut da uzun yola gidildiği zaman arkada oturan misafirleriniz için hiç sıkılmayacak, dar değil, çok geniş, çok keyifli yolculuk yapabilir. Abonelerimden <laughs> biri arabanın içinde çekmemi istedi. Zaten çoğu videomda artık çok detaylı çekimler yapacağız. Şu anda yeni olduğumuz için biliyorsunuz zaten, görüyorsunuz hem abone sayımı hem de videoların izlenme sayısını. Bunun için ağır ilerliyor fakat bir ilerleme var. İyi yerlere geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü iyi videolar, aracın detaylı videolarını sizlere ulaştırmak istiyorum. Hem araçların fiyatlarını da hem sayı yükseldiği zaman tabii ki de hediyelerim de olacak siz takipçilerime. Şu anda abone olan kişilere hepiniz aklımdasınız. Hepinizi takip ediyorum. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Desteğinizi esirgememenizi istiyorum ve bu videoları veyahut da diğer videoları izleyen insanları da hemen alt tarafta abone olup video bittikten sonra <laughs> videoda beğenirseniz çok memnun olmuş olacağım. Çünkü insan ya YouTube'a video attığınız zaman hem izlenme sayısına hem abone sayısına baktığınız zaman insan motivasyonunu kaybedebiliyor. Çok düşük diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Fakat biz pes etmeyeceğiz. Biz videolarımızı sürekli çekmeye devam edeceğiz. Siz de yardım edeceğinizi düşünüyorum. Yani moralimizi hiç bozmadan abone sayımızı, izlenme sayımızı yükselteceğimizi tahmin edebiliyorum. Size aracı sürerek de göstermek istiyorum. Aracın kullanım keyfini size yaşatmak istiyorum. Hemen aracımızın anahtarı şu şekilde. Arkadaşlar hem araç kullanıyorum hem video çekiyorum. Video sallanabilir, tam net görüntü almayabilirim. Onun için şimdiden affınızı istiyorum.
Emniyet kemerimizi takmamız gerekiyor, yoksa ötecek ve videoda ses yapacak. O yüzden hem güvenlik açısından hem ses yapmam açısından emniyet kemerimizi tabii ki de takıyoruz. Şöyle. Şimdi bu araçta şöyle söyleyeyim size. Dediğim gibi dijital ekran, dijital klima seçenekleri de bayağı bir var. Yani sağdakine sıcak, soldakine soğuk verebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Aracın ekranı dokunmatik. Buradan da oynatabiliyorsunuz. Veyahut da şuradan CD çalar veyahut da Bluetooth'ta telefonunuza bağlanıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Şurada modları var, aracın modları. Bu araç düz vites zaten, otomatik değil ama bu araçta düz vites tercih ediliyor. Aracın sürüşü çok iyi olduğu için, keyifli olduğu için bana göre otomatik daha iyi araçlarda ama düz vites tercih ediliyor. Bunun sebebini de pek anlamış değilim. Yolda sürerken aracı hissedebilmek adına sanırım. Bu aracın buradan modları var. Şöyle yukarı basılı tuttuğunuz zaman araç modlarını gösteriyor. Şu anda araç ekonomik modda. Bunu yukarı aldığınız zaman spor moduna geçiyor. Tekrar yukarı aldığınız zaman ekonomiye geçiyor. Aşağı doğru indirdiğiniz zaman da kış moduna geçiyor. Kış kötü hava şartlarında aracın biraz daha yol tutuşunu, aracı biraz daha yere çökertiyor. Aracın kaymasını falan biraz da olsa önleyebiliyor. Şurada görüyorsunuz zaten. Şuradan tekrar yukarıya aldığınız zaman tekrar ekonomiye aldık. Şu anda bir ekonomikte ilerleyeceğiz. Ekonomikteki aracın hızı, kullanış keyfini size aktarmak istiyorum. Aracın direksiyonu hidrolik değil, yani yarı hidrolik, sert bir direksiyonu var. Fakat muazzam bir keyif veriyor sürüşü. Yol tutuşunu daha iyi yapmak adına, arabayı çok savrulmamak, titretmemek adına direksiyonu biraz sert yapılmış. İlk başta da insanı yorabiliyor fakat belli bir süre kullandıktan sonra apayrı bir tat veriyor kullanırken. Yani araçla 200 220, 240'ları falan gördüm. Tabii ki de boş bir yolda hız yaptım. Araçta herhangi bir titreme, herhangi bir savurma olmuyor. Çok keyif veriyor. Çok da güven veriyor araç kullanıldığı zaman. Hani araç sen sür gerisini bana bırak der gibi. Bunu abartmadan söylüyorum. Şimdi biraz ilerleyelim. Şu anda ekonomik moddayız. Motor biraz daha diğer araçlara göre sesli. Şu anda biraz ekonomikte hız yapıyoruz. Aracın frenleri falan çok iyi, çok sağlam. Şöyle hız yapıyorum şu anda hafiften ekonomik modda. Normal ekonomik modda araç kullanımı, aracın hızı normal. Yani diğer hatchback araçlara göre biraz daha seri ama çok seri değil. Araç zaten şöyle bir araç. Bu aracı kullanan kişi veya da arabaya oturan direksiyonuna hafif, yani arabayı 2 dakika süren birisi bu arabanın çok ağır olacağını tahmin edebilir. Çünkü aracın kullanırken araç çok ağır gibi geliyor ama hafif gaza basıldığı zaman aracın çok seri olduğunu çok net daha anlayabiliyorsunuz. Şurada tekrar cam, yan aynalar açma, düzeltme seçeneği var. Arkadaşlar şurada da sizler için çekim yapacağım. Mercedes, İstanbul'daki Mercedes'e. Burada da çekim gerçekleştireceğim. Hem fiyatlarını hem de yeni modelleri çekim yapacağım. Şuradan da göstermek istiyorum sizler için. Bu da Mercedes'in satış ofisi. İlerleyen günlerde buradan da çekimler gelecek sizler için. Detaylı sürüş notları da bildireceğim sizler için. Şimdi biraz da spor modda kullanmak istiyorum aracı. Şöyle arkadaşlar, şimdi spor moduna alacağım bu aracı. Şöyle spor moduna alındığı zaman araç kendisini öne atıyor. Muazzam bir hıza sahip oluyor. Yani normal giderken o moda aldığınız zaman, spor moduna aldığınız zaman araç kendisini öne atıyor ve beni sür diyor.
Şu anda biraz, evet. Yani muazzam bir keyifli. Çok da bir anda çok süratlenebiliyor araç. Freni test edelim. Freni de yani freni bastığınız zaman araç <laughs> hemen durma işine giriyor. Yani çok keyifli bir araç. Çok beğendiğim bir araç. Yani İtalyanlar gerçekten bu aracı hakkını vermiş. Hatchback kategorisinde benim gözümde en iyilerinden biri. Tekrar bir dışarıda çekim yapmak istiyorum sizler için. Muazzam bir araç. Yani bu aracı uzun yolda çok keyifli bir şekilde kullanabilirsiniz. Aracın motoru dediğim gibi biraz daha sesli diğer araçlara göre. Ama aracı motoru çok güçlü. Çok iyi bir araç. Arkadaşlar kanala abone oluyoruz sizden ricam. Çünkü izlenme sayısı biraz yükseliyor. Abone sayısı da yavaş yavaş yükseliyor. Ya YouTube'a bu videoyu attığınız zaman inan motivasyon kaybına uğrayabiliyorsunuz. Çünkü başka videolar seyrediyorsunuz. Başka videolarda tabii ki de emek veriyor arkadaşlar. Yüksek izlenme sayılara sahip olduğu zaman, bizim sayılar düşük olduğu zaman insan biraz morali bozulabiliyor. Biraz motivasyonu düşebiliyor. Ama bu kanalın iyi noktaya geleceğini tahmin edebiliyorum. Çünkü abone olun dediğim zaman çoğu arkadaş bu söylememi dikkate alıyor. Abone oluyorlar. Abone olan arkadaşları da hepiniz aklımdasınız. Hepinizi yorumlarına cevap vermeye çalışıyorum. Abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen abone olun. Çok farklı videolar gelecek. Sürüş keyfini size birlikte yaşayacağız. Avrupa'dan çok çekimler gelecek. İşte aracın parçalarıyla ilgili bir sıkıntınız olursa araç parçasında size yardımcı olacağım. Sizin yapmanız gereken tek şey videoyu beğenip kanala abone olmak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.